Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hediyeler var böyle. dört hesabımda da hediye gelmiş. Supercell hediye gönderiyor bugünlerde. Şimdi o hediyeleri açacağız. Hem mega kutu veriyor hem de e, elmas veriyor. Şimdi hemen açalım. Bu hesabımıza gelmiş. Şöyle açalım. Şöyle mega kutu değilmiş arkadaşlar. Böyle bir şey. Açtım. Ne? on bir mi yazdı? Arkadaşlar on bir yazdı. Arkadaşlar on bir yazınca mı parlayan bir? Tövbe. Arkadaşlar niye on bir yazdığında parlayan bir verdi? Neyse bastım. Gus. Arkadaşlar Gus çıktı. Şöyle Gus çıktı. Şöyle evet on elmasımızı verdi bize. Gus çıktı arkadaşlar. Ha, bir tane daha hediyemiz var. Keşke başka bir şey çıksaydı arkadaşlar ya. Gus'u ben çok sevmiyorum. Keşke başka bir şey çıksaydı. Niye Gus çıktı ya? Neyse diğer hesaplarımda inşallah güzel bir şeyler çıkar. Şu alalım hepsini. Şöyle. Tamam. Şöyle şuraya bir tane bir şey gelmiş arkadaşlar. Ne bu? Ama neyse. Evet arkadaşlar hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ikinci hesabımıza geçtik. Sen olan hesabımıza geçtik. Hemen şunları alalım ilk önce. Şöyle haberler. Şunu da alalım. Şöyle hemen açalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bismillah. on bir yazacak kesin yine. on. Arkadaşlar on yazdı.
Ne? Çıkmadı mı? Bundan çıkmadı arkadaşlar. Evet, şöyle ikinci şeyimizi de alalım. Barley'e güç puanıymış ücretsiz şeyimiz. Şimdi arkadaşlar şöyle ne yapacağız? Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Üçüncü hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü hesabımıza geçtik. Hemen bunda görevler yok bunda arkadaşlar. Hemen şuradan alalım. Şöyle haberlere de bakalım. Bunu gösteriyor. Şimdi hemen alalım bunu da. Aldım. Ne? Çıkmayacak ya. Çıkmadı arkadaşlar buna da. Arkadaşlar buna çıkmadı yani. Cenabet bir hesapmış. Şöyle son bir şey kaldı. Hemen bakalım, Nita'ya güç puanı gelmiş. Bütün karakterler yükseldi ya. Abi. Bayağı altınımı harcadı. Arkadaşlar bayağı altınımı harcadı. Aa, bu ne? Evet arkadaşlar, hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son hesabımız bu. Buna da bu gelmiş ya. Ha, gelmemiş. Neyse. Hemen haberlere bakalım. Yine bunu gösteriyor. Bunda da görevler yok. Hemen şöyle hediyemizi alalım.
Şimdi arkadaşlar hediyemizi açalım. İnşallah on bir yazar. Çıkmayacak. Çıktı. Parlayan bir. Ne, buna da mı Gus? Evet arkadaşlar, bugün iki tane Gus çıkarttık. On elmasımız yine. Ya niye Gus çıkıp duruyor? Ben altın alacağım arkadaşlar. Aldım. Altın aldım. Şöyle arkadaşlar ana hesabımıza hemen geçiyor. Geçeceğim. Ana hesabımıza geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, ana hesabımıza geçtik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gus'u da çıkarttık gördüğünüz gibi. Neredeydi Gus'umuz? Evet, burada. Gus'u çıkarttık arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay, görüşürüz.